Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda beraberce Jose Saramago'nun Körlük isimli kitabını değerlendirelim istiyorum. Jose Saramago Portekizli bir yazar. 1998 yılında Nobel ödülünü alması hasebiyle de oldukça popüler bir yazardır. Körlük kitabı da yine oldukça ilgi görmüş. Yazıldığı 1995 senesinden bugüne kadar da ilgi görmeye devam eden kült kitaplardan bir tanesi diyebilirim. Can Yayınlarından yayınlanan bu kitap daha sonra Kırmızı Kedi Yayınları'nın telifini almasıyla birlikte Kırmızı Kedi Yayınlarından çıkmaya devam etmiş. Kitabın içeriğine gelirsek, kitapla ilgili konuşulacak veya Jose Saramago ile ilgili konuşulacak çok şey var. Fakat bunları Wikipedia'dan, herhangi bir internet sitesinden de öğrenebilirsiniz. Ben Körlük kitabı ile ilgili kendi tespitlerimden bahsetmek istiyorum. Körlük kitabı 368 sayfa, kalın bir kitap sayılabilir. Öncelikle kitabın dilinden başlamak istiyorum. Jose Saramago bu kitabı yazarken noktalama işareti olarak sadece virgül ve noktayı kullanmış ve konuşma metinleri de dahil hiçbir paragraf kullanmamış, her şeyi ya her kelimeyi, her cümleyi diyeyim ard arda sıralayarak kitabı tamamlamış. Böyle ilginç bir tarzda bu kitabı yazmak istemiş. Yazınsal olarak da farklı bir kitap koymak istemiş ortaya. Bu ilginç bir şey olmasına rağmen kitaba kattığı şeyler neydi derseniz ben çok anlamadım. Standart bir yazımla da aynı lezzeti belki bir tık daha rahat okuyabildiğim için alabileceğimi söyleyebilirim. Kitabı okurken çok zorlanmadım bu yüzden ama yine de bazı yerlerde karışıklıklar olmadı değil diye düşünüyorum. Kitabın anlatımı oldukça akıcı, düzgün olmasına rağmen, yani olayları gerçekten siz izliyormuşçasına tasvir etmesi, cümle yapısı itibariyle, anekdotları itibariyle seçtiği kelimeler, gerçi çevirisinden okumuş oluyoruz ama kelimeler itibariyle okuyucu açısından lezzetli bir durumdu. Fakat oldukça uzun cümlelerinin olması, adeta birbirinin ardına sürekli fiilimsilerle bağlanmış veya virgüllerle eklemlenmiş cümlelerinin olması bazen sizi olaydan koparıyordu. Bu da bir gerçek. Cümlenin başıyla sonu arasında bazen hele de biraz dalmışsanız bağlantı kurmanız gerçekten zor oluyordu. Çok uzun cümleleri vardı. Ben yazım tarzı olarak daha kısa cümleleri bir Hemingway kadar olmasa da, Hemingway'in kısalığında olmasa da kısa cümleleri tercih eden birisi olduğum için bu yazım tarzı da beni biraz ilk etapta zorladı. Daha sonra alıştım diyebilirim. Cümlelerin uzunluğunun olumsuz tarafının yanında bir de devam ettikçe derinleşen bir tarafı vardı ki bu da anlatıma bir güç katmıştı, bir değer katmıştı, bir derinlik katmıştı diyebilirim. Bunu da es geçmemek lazım. Bunu da belirteyim sizlere. Kitabın anlatım diline gelirsek, kitap bir gözlemci tarafından anlatılıyor. Karakterleri biz adeta bir kamera eşliğinde izliyoruz. Yazar ara ara olayları anlatırken monologlara da gidiyor. Kendi düşüncelerini de rahatça ifade ediyor. Bu gözüme batmadı. Normalde çok sevmem ama bu biraz da okuyucuya bir lezzet veren anekdotlar ve lezzet veren esler olmuş diyebilirim burada. Olay akışı Doğrusal bir şekilde ilerliyor, zaman doğrusal bir şekilde ilerliyor. Kurgu yerli yerine oturmuş durumda. Biz olay akışını dediğim gibi doğrusal bir çizgi üzerinde izliyoruz. Roman karakter ve karakterlerin yaptıkları ile, yaşadıkları ile daha da zenginleşiyor. Karakterlerde bir aşırı derinleşme hali göremiyoruz. Onlarda bir felsefi yoğunlaşma hali göremiyoruz. Bize daha ziyade yazar sunuyor bunu ama kitabın kurgusu, anlatımı da gayet yerinde. Gelelim kitabın konusuna. Kitabın konusu ilginç, aslında bilinen klişe olmuş bir realiteyi farklı bir bakış açısıyla bize sunmaya çalışmış. Hem edebiyat dünyasında hem de sinema dünyasında bir virüsün tüm insanlığı etkileyecek şekilde bütün dünya düzenini yok ettiği gerçeğinden veya kurgusundan diyeyim daha doğrusu yola çıkarak anlatılan bir sürü öykü var, kitap var, film var. Fakat yazar burada bu felaket insanlığın başına gelirken bir de insanların gözü kör olsaydı nasıl bir durum oluşurdu diye sorgulamış. Bunu bizim gözlerimiz önüne sermeye çalışmış. Bunu bize anlatmaya çalışmış. Yani adeta hani bir şey yaparsınız fakat bir de elin bağlıyken yap veya gözün bağlıyken yap gibisinden çocukluk dönemimizdeki oyunlarda olduğu gibi böyle bir şey denemeye çalışmış yazar ve bu ilginç bir deneyim olarak okuyucunun beğenisini kazanmış kitabın satış rakamlarını ve yazıldığı günden bugüne insanların gösterdiği ilgiyi düşünürsek. Dediğim gibi bir virüs insanlığın başına bela olmaya başlıyor. Bu virüs körlük virüsü. Ama bildiğimiz körlükten farklı insanlar bembeyaz, kitapta da belirtildiği gibi adeta bir süt denizinde gibi her tarafı bembeyaz görmeye başlıyorlar tek tek. Bunun nasıl bulaştığını, bu virüsün nasıl bulaştığını biz bilmiyoruz. Kitapta bununla ilgili bize bir şey söylenmiyor. Ve hızlıca yayılıyor. Bütün insanlığı içine alacak şekilde bu virüs yayılıyor. İnsanlığın bütün düzenini yok ediyor diyebiliriz. Herkes kör olmaya başlayınca ilk kör olanlar bir karantina bölgesine alınıyor. Orada hastalık bulaştırılmasın, hastalık yayılmasın diye bunlar gözlem altında tutulmak isteniyor. Burada ilginç bir şey var. O da bu kadar insan kör olurken, dünyadaki herkes kör olurken bir kadının kör olmaması. Yine bunun da neden böyle olduğunu yazar bize açıklamıyor arkadaşlar. Belki de bir kişinin görüyor olması yazarın bir noktada yazarken elini kolaylaştırdı. Olayı daha ilgi çekici hale getirdi. Dışarıdan bir gözlemci olarak aktardığı için yazar kitabı belki de o gören kişi onun elçisi gibi bir noktada bize körlerin hayatını anlatmaya başladı. Dediğim gibi yine bu da muamma olarak karşımızda duran kitabın realitelerinden bir tanesi. Kitapta soru işaretleri olan bir sürü şey var. Bunlardan kısaca bahsetmek istersem mesela kitabı okuduğunuz zaman veya okuyanlarınız varsa fark etmiştir. Okuduğunuz zaman siz de fark edeceksiniz. Kitapta sadece bir tane çocuk var. Başka hiç çocuk yok. Bu birinci muammaydı benim için. Bir diğer muamma bir kişinin neden görüyor olmasıydı, önceden de bahsettiğim gibi. İkincisi, bu virüs neyin nesiydi ve insan fıtratına aykırı bir tepki, aykırı bir olay ortaya çıkarması yine neden oluşmuştu? Bu neden bu şekilde oluşuyordu? Yani o bembeyaz görmeleri körlük böyle değilken. Mesela muammalardan bir tanesi buydu. Bir diğer muamma, mevcut o dönemdeki devlet hükümetinin, devlet yapısının ilk hastalara neden diktatörce ve onları yok etmek istercesine adeta Hitler'in esir kampıymış gibi onları yok etmek üzerine bir karantina oluşturduğu da muammaydı. Neticede kitabın başından beri anladığımız üzere oradaki devlet, oradaki hükümet faşist bir hükümet gibi değil. Normal demokratik bir hükümet izlenimi veriyor size şehir düzenini veya karakterlerin kör olmadan önceki diyaloglarını hatırladığınızda. Fakat karakterler kör olmaya başladıktan sonra devletin bir anda o şekilde sert bir faşizanlığa bürünmesi burada yine muamma olarak karşımızda duruyor. Neticede karantinaya aldığınız zaman onları belirli kontrolde, belirli insancıl muamelelerle gözlemlemeye çalışırsınız. Bir anda yok etmezsiniz. Yani bu durumu aslında ben hem kitabın genel mantığına hem de gerçek hayatın mantığına bir tık aykırı buldum. Neticede modern dönemlerde diyeyim ya da daha özel bir kategoriye ayırayım, daha öncesini bilemiyorum ama hiçbir hastalıktan dolayı hasta olmuş ilk hastalar bu derece bir muameleye reva görülmez. Adeta karantinaya alınan körlerin hayvanlaşması, insanlıktan çıkması ve birbirlerini dediğim gibi insanlık dışı muamelelerle yok etmesi üzerine bir tecrit söz konusu. Bunun neden böyle olduğunu da yine kitapta biz göremiyoruz. Körler bir akıl hastanesine, karantina bölgesi olarak bir akıl hastanesi seçilmiş. O akıl hastanesine kapatılıyor ve orada tamamen dediğim gibi çok sert bir esir muamelesi görmeye başlıyorlar ve körler burada çok sefil bir hayat yaşamaya başlıyorlar. Hem hijyen olarak, hem yemek sıkıntısı olarak, hem ahlaki olarak büyük bir çöküş yaşamaya başlıyorlar. Bunların her birisi modern bir insanken daha sonra o ilkel yanlarının, o bir şeylerin kısıtlandığında ortaya çıkan vahşi yanlarının farkına varmaya başlıyorlar. O yönleri daha ziyade ön plana çıkmaya başlıyor. Birinci düzey ihtiyaçlar diyebileceğimiz, temel hayatsal ihtiyaçlar diyebileceğimiz birçok yön hayvansı bir şekilde adeta Doktor Monroe'nun adasındaki o hayvan modelleri gibi ortaya çıkmaya başlıyor. Burada yine benim pek mantığıma yatmayan, kitabın genel mantığına da oturtamadığım bir durum da var ki körlerin bu şartlar altında sürekli bir cinsel güdü ile hareket etmesi ve sürekli bir cinsel istek tatmini içerisinde olmaları ve kadınların da sürekli gönüllü olarak adeta erkeklere bir iyilik olsun diye bunu bu şekilde yapıyor gibi olması, orada kitabın genel havası içerisinde ben absürt kaçtığını düşünüyorum ve bu kadar cinsellik varken hamileliğin Ve doğumun kitapta hiç yer almaması da yine kitabın mantığına aykırı diye düşünüyorum. Çünkü 6 ay boyunca bu karantinada, bu tecrit bölgesinde insanlık dışı bir yaşam mücadelesi veriyorlar. Diğer yandan burada kör olmayan bayan etrafındaki tanıdığı kör olan kişileri alıp oradan çıkarıyor bir vesileyle. Daha sonra biz Walking Dead filmini izlercesine kafamda direkt o filmlerin senaryosu canlandı. Bu kişilerin şehirde dolaştıklarını ve yaşam mücadelesi vermeye çalıştıklarını görüyoruz. Kitapla ilgili çok fazla metaforik, sembolik bir kitap olduğundan, aslında modern çağı anlattığından vesaire birçok şeyden bahsettiği iddia ediliyor ki okuyan kişiler böyle çıkarımlarda bulunuyor. Bu doğrudur. Bir noktada okuyan kişi nasıl yorumlarsa kitapta ona evrilebilecek nitelikte bir kitap. Birazcık bir eseri eser yapan bazen sanat tarihçileridir veya sanat eleştirmenleridir diye bakarım. Çünkü bazen düz bir duvara baktığınızda bile kendinize dersler çıkarabilecek sembolik bir şeyler bulabilirsiniz. Bu kitapta da biraz bu var. Evet, körlük kavramı, bir virüsün dünyayı yok etme kavramı, bunlar hep sembolik anlamda kullanılan şeyler. Fakat ben burada yazarın daha ziyade böyle bir felakette kör insanlar olsaydık nasıl bir hayat ortaya çıkardı görüşüyle bu kitabı yazdığını hissettim diyebilirim. Çünkü çok fazla bir metaforik mesaj algılamadım, almadım diyebilirim. Belki klişe bir konu olmasından dolayıydı. Çünkü körlüğü belki modern çağın gözümüzü boyaması, virüsü veya beyazlığı belki insanlığın o iç dünyasına, insanların birbirine olan güzel değerlerine bir körlüğüne atfetmiş de olabilir. Yani bunun sonu yok. Sayfalarca böyle metaforik çıkarımlarda bulunabilirsiniz ama bu kitabı okurken ben daha ziyade bir, dediğim gibi bir felaket filmi izliyormuşum havasıyla okudum ve bana bu tarz bir zevk verdi. Bunun dışında çok derin bir felsefi yolculuğa beni çıkardığını söyleyemem. Kitapta bir şeylerin anlatılmaması, az önce videonun başlarında da saydığım gibi mesela kadının neden kör olmadığı, neden sadece bir çocuk olduğu, neden o hükümetin onlara o kadar kötü davrandığı vesaire gibi soru işaretlerinin olması ve özellikle bu salgın nedir, nasıl bulaşır, neden ortaya çıkmış gibi temel soruların açıklanmaması bende biraz kitaba karşı bir soğukluk oluşturdu diyebilirim. Bazılarımızın aklına gelebilir Kafka'nın ölümsüz eseri Dönüşüm'de de biliyorsunuz Gregor Samsa bir böcek olarak uyanır ve hayatına böyle devam eder. Orada da bize Gregor Samsa'nın başka kişiler olmadığı halde neden onun bir böcek olduğu anlatılmaz. Fakat o sembolik anlatım içerisinde bu o kadar güzel yedirilir ki, yani o eserin bize tamamen mesaj vermek, tamamen bir metafor kurgulamak üzerine yazıldığı o kadar bellidir ki böyle bir soru sizin aklınıza gelmez. Ama bu kitabı okurken ister istemez bir film senaryosuna benziyor zaten. Sürekli bu niye böyle, şunu niye oldu acaba, bu niye böyle ki diye kendinize sorular sormadan edemiyorsunuz. Bu da kitabın açıklarından bir tanesi, kendi içerisindeki mantıktaki o çatlaklarından bir tanesi diyebilirim. Kitap bunlara rağmen güzel bir kitaptı. Kısa sürede bitirdim. 2-3 günde okudum.
Heyecanlı bir kitaptı. Okumaya devam etmek istedim. Anlatımı güzeldi, akıcıydı, canlıydı. Bu anlamda yazarın gerçekten iyi bir yazar olduğunu düşündüm. Çünkü Jose Saramago'nun ilk kitabıydı okuduğum. Ama bir Nobel kalitesinde miydi? Onu pek bilmiyorum. Gerçi Nobel kalitesi diye bir şey de var mıdır? Veya Nobel almış bir yazar gerçekten çok mu büyük yazardır? Bunlar da hep tartışma konusu. Özellikle ülkemizde biliyorsunuz Nobel ödülü almış da bir yazarımız var. Çok prestijli bir ödül ama Türkiye'de halk tarafından ne kadar benimsendiği, ideolojik düşünceleri bir yana bırakıyorum edebiyat olarak, ne kadar kaliteli eserler ortaya çıktığı tartışmalı. Bu anlamda bir yazarın Nobel alıp almaması tabii ki bir kriter oluyor ama gerçekten kalıcı ve iyi bir yazar mıdır? Büyük bir yazar mıdır? Bunu maalesef ödüller değil, bunu tarih gösteriyor. Tüm bunlara rağmen okunası bir kitap, güzel bir kitap, keyif aldığım bir kitap. Görmek diye de bunun devamı olan bir eseri varmış. Onu da okuyup sizlerle burada paylaşmak istiyorum. Jose Saramago'nun bu kitabını sizlere tavsiye ediyorum. Keyif alacağınızı umuyorum. Aslında müstakil de bir video çekmek istiyordum. Önceden de bahsetmiştim bu kitaplardaki televizyonlarda olan uyarı logoları, yani hangi yaş grubuna hitap ettiği, şiddet içerip, cinsellik içerip vesaire vesaire içerip içermediği ile ilgili kitaplarda da kesinlikle amblemlerin olması gerektiğini düşünüyorum. Hatta ben şu kenara bundan sonra kitapların neleri barındırdığını bu televizyonun kenarlarındaki işaretler gibi o uyarı işaretlerinden koyacağım. Muhtemelen buraya da koymuş olacağım böyle bir uyarıyı. Bu kitap içerisinde bir miktar cinsellik, bir miktar şiddet barındırıyor. Bunun dışında okunabilecek kitaplardan bir tanesi. Bence artı 16-17 diyebileceğimiz bir kitap. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimleri de açarak yeni video yüklediğimde haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.